Hanımefendi ne tarafa gideceksiniz?
Şehir merkezine gidelim lütfen.
Ablacığım burası İstanbul. Beylikdüzü'de oldu merkez. Sen ne tarafa gideceksin?
Taksim'e, Taksim'e gidelim. İyi günler. Ee, Kartal Bey'le görüşmek istiyorum. Emre Bey orada mı? Bekliyorum.
Üf, aç bir abiciğim şu telefonu artık, aç ya. Efendim? Kim? Tanımıyorum öyle birini ben ya. Ne? Fransa'dan mı? Oh, tamam bağla bakalım. <clears throat>
Emre, rahatsız ettim. Ee, ben Selin, İstanbul'a geldim. Ama Kartal'a ulaşamıyorum.
Ne? Ne işin var senin İstanbul'da ya?
Kartal'a sürpriz yapmak istedim.
Ha, tam zamanında. Göremezsin şimdi Kartal'ı falan.
Neden? Kötü mü durumu? Bana iyi olduğunu söylemişti.
Ay arkadaş bir de arayıp kaza yaptım demiş ya.
Efendim?
Hayır sana demedim. Bak şimdi beni dinle. Şöyle yapacağız. Sen önce bir sakin ol. Sana kalacak bir otel ayarlayacağız. Sonra ben Kartal'la ilgili haberi alınca sana geri döneceğim, tamam mı?
Tamam.
Sen şimdi takside misin?
Evet evet taksideyim.
Tamam, ver bana taksiciyi.
Veriyorum. Arkadaşım sizinle görüşmek ister.
Efendim abi. Ha, o otel mi? Evet abi biliyorum. Tamam anlaşıldı.
Tamam. Arkadaş çocuktaki şansa bak ya. kırk yılda bir çapkınlık yapalım dedi. Onda da bela üstüne bela.
İstersen canımı yoluna sererim ama benden bunu isteme.
İstiyorum canını. Öldün say. Esra'nın yanına dön.
Benim diyetim sana evlatlık etmek, damatlık değil.
Vefanın diyeti bu aşktan vazgeçmen, ömrünü Esra'ya vermen, başka bir şey kabul etmem. Dün silah patladı Kartal. Ve bu kurşun birini götürecek. O kurşun sana değil de ona saplanırsa bu dünyada cehennemi yaşarsın.
Özür dilerim. Keşke arabaya binmeseydin.
Şimdi bunları düşünme. İyi misin? Çok ağrın var mı?
Benim ağrı eşiğim yüksektir biliyorsun. Sen yanımda olduktan sonra hiçbir şeyin önemi yok.
Babanla kardeşinin de mi önemi yok? Çok üzüldüler senin için. Onlar için güçlü olman lazım.
Anlamıyorsun Kartal. Ben de istemiyorum onları üzmek ama elimde değil. Yapamıyorum.
Şş, tamam, tamam. Bunları konuşmayalım şimdi. Senin iyi olman benim için çok önemli. Bir an önce iyileşmeni istiyorum.
Senin için yaktım. Aşkın kokusu.
Gel.
Kartal Bey, Emre Bey geldi.
Tamam Elif, salonu al, ben geliyorum.
Yok, girmeyecekmiş efendim. Sizi arabada bekliyor.
Ne yapıyorsun burada? Gelsene içeri.
Ben o eve girmem abicim. Sen gel biraz konuşalım.
Ne lan bu gizemli tavırlar? Ne oluyor?
Selin gelmiş abicim. İstanbul'a. Aziz Bey beni sabaha karşı evden alıp sorguya çekti.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Bir şey bilmiyorum dedim. Bak Kartal, bu böyle olmaz. Bu işi çözmen lazım.
Ne kolay söylüyorsun. Çözmem lazımmış. Dün çözmeye çalıştım, olanları görüyorsun.
Abi yapacak bir şey yok. Bu sevdadan vazgeçeceksin.
Sen de mi Emre? Aşık oldum diyorum. Benim sevmeye hakkım yok mu?
Ya sen Esra'yla niye evlendin abi, hatırlıyor musun? Yine böyle hastanede sabahladığım bir gün gelip de başka çarem yok evlenmem lazım demedin mi? Yani şimdi sanki Esra ilk defa kendini öldürmeye çalışıyormuş gibi konuşma.
Artık her şeyi göze aldım. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi Esra'nın bileceği iş.
Abi sen Selin'e de mi acımıyorsun ya? Kızın haline baksana. Senin kaza yaptığını öğrendikten sonra yememiş, içmemiş, İstanbul'a koşmuş.
Bu kadar ileri gidemez. Selin'le bir şey olursa Aziz Baba dinlemem, yaşatmam ben onu.
Ah çok güzel söyledin abi. Şimdi aynısını Aziz tarafından düşün. De ki sen Selin'i alıp çekip gittin. Esra da canına kıydı. Aziz yaşatır mı seni zannediyorsun? Yüreğine evlat acısı çökmüş. Bak sen daha iyi tanıyorsun benden. Sırf bir ömür Selin'in acısını çekmen için sana dokunmaz, kızı harcar.
Gece evden aldırdıktan sonra Aziz Baba bunları mı ezberletti sana?
Bak Kartal, ben senin gibi değilim oğlum. Çok açık konuşacağım. Ben korkarım. Aziz Bey benim karşıma geçecek öyle. Normalde altıma yaparım. Senin için sustum lan. Bak abi, sözümü dinle. O kızı bir daha geri gelmemek üzere gönder.
Kaçarız, dünyanın öbür ucuna gideriz.
Dünyanın üzerinde Aziz'in sizi bulamayacağı bir yer var mı abi? Ne kadar sürer sizi bulması? Bir sene, iki sene?
Emre, bana diri diri mezara gir diyorsun.
Kardeşim, sen o mezara Esra ile evlendiğin gün girdin. Bari sevdiğin kadını çekme şimdi yanına mezara. Bırak yaşasın.
Hoş geldiniz.
Merak etmeye başlamıştım.
İçeride konuşalım. Sana iyi olduğumu söylemiştim. Neden geldin?
Sürpriz yapmak için.
Sen bir gecelik bir kaçamağa ne kadar abarttın? Fransızdır, böyle şeylere takılmaz dedim ama senin Türk tarafına ağır basmış.
Sen neler söylüyorsun?
Gerçekleri söylüyorum. Ne zannettin? Yani güzel bir gün geçirdik, romantik bir gece yaşadık diye sonsuza kadar beraber olacağımızı mı sandın?
Neden öyle konuşuyorsun? Kartal ne oldu?
Olanı biteni şu. Ben evliyim. Burada bir hayatım var. Bir gecelik bir macera için yuvamı yıkamam.
Sen evli misin?
Evet. Hem de mutlu bir evliliğim var.
O zaman neden bana öyle şeyler söyledin? Neden beni öyle bir rüyanın içine soktun? Ben senden hiçbir şey istememiştim ki. Sen başladın. Neden öyle bir şey yaptın ki?
Adı üstünde rüya işte. Birkaç güne uyanırsın sandım. Ya bizim Fransa'da işlerimiz çok. Gelip gittikçe uğrayacaktım sana ama sen buraya gelerek her şeyi berbat ettin.
Ben, ben berbat ettim, öyle mi?
Öyle tabii. Buraya gelerek evliliğimi sıkıntıya soktun. Bundan sonra sen yoluna, ben yoluma. Benim bu saatten sonra maceraya atılacak halim yok.
Sana inanmıyorum. Sen de beni sevdin, yalan söylüyorsun.
İstediğine düşün, istediğine inan ama bana dokunma.
Bak, benim çalıştığım şirket karımın babasının şirketi.
Benim e şimdi ne alakası var sen?
Bana sahip olduğum her şeyi karım verdi. Evliliğim biterse ne olur biliyor musun? Çulsuz ortada kalırım. Ben bu saatten sonra bu hayatı bırakacak kadar kafayı yemedim daha. Bir an önce İstanbul'u terk et. Burada sana yetecek kadar para var. Benden bir tatil yap kendine. Sonra da işine gücüne yoluna bak. Tamam mı?
Kartal.
Onun yanında kal Emre, yalnız bırakma.
Kartal.